Word programında tablo oluşturma içeriğimizi daha önce yayınlamıştık. Şimdi ise daha önceden satır ve sütunları belirlenmiş bir tabloya nasıl daha sonradan satır ve sütun ekleyebileceğimizi veya hücre ekleyebileceğimizi anlatmaya çalışacağız. Tablomuza nasıl yeni sütun ve satırlar ekleyeceğimizi öğrenebilmek için tablo içerisinde düzenleme aşamasındayken yukarıda beliren yeni seçenekler, tablo tasarımı ve düzen seçeneklerini bilmeli ve öğrenmeliyiz. Tablo tasarımı ve düzen seçenekleri işlem yapılan tablo üzerinde stil, yazı tipi, kenarlık, düzen, boşluklar gibi işlemleri kolaylıkla yapabilmemizi sağlar. Şimdi burada düzen bölümündeki satır ve sütunlar seçeneklerine odaklanalım. Burada yukarı veya aşağıya ekle seçenekleri ile içerisinde bulunduğumuz hücre veya satırın bir üstüne veya bir altına bir adet satır ekleyebiliriz. Aynı şekilde içinde bulunduğumuz hücrenin ait olduğu sütunun sağı ve soluna yeni sütunları buradaki soluna ve sağına ekle seçenekleri ile gerçekleştirebiliriz. Eğer tablodan ayrılmak istemiyorsanız, aynı işlemleri içinde bulunduğunuz hücreye sağ tıklamak suretiyle açılan pencereden gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bu yöntem ile de veri girişi yapalım ve çoklu bir şekilde satır ve sütun nasıl ekleyebileceğimizi gösterelim. Eğer toplu bir şekilde satır ve sütun eklemek istiyorsanız, eklemek istediğiniz kadar sütun veya satırı seçmelisiniz. Daha sonrasında tekli satır ve sütun ekleme işlemlerinde yaptığımız işlemleri tekrar etmeniz yeterli olacaktır. İyi çalışmalar.